E, Türkiye ikinci bir süreç yaşıyor şu anda. E, iktidar mücadelesi, ciddi bir iktidar mücadelesiyle karşı karşıya Türkiye şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi e, Ekrem İmamoğlu'nu yirmi üç Mart günü bir ön seçim yapmak suretiyle adaylaştırma e, konumuna getirdi. E, Ekrem İmamoğlu'na dönük de bir sürü operasyonlar yürütülüyor iktidar tarafından. Hiçbir tanesinin hukuki temeli olmamasına rağmen e, iktidarın ben yaptım oldu tarzındaki yaklaşımlarıyla İmamoğlu'nun yolunu kesebilirler mi? Ya da siz hukukçusunuz aynı zamanda. Bir, iki, e, velev ki kesilmedi, süreç nasıl ilerler? Nasıl görünüyor sizin bakışınızda? Yani Cumhurbaşkanlığı seçimine Türkiye nasıl gidecek? Bir tarafta Kürt sorunu, onu konuştuk şimdi. Kürt meselesi, barış süreci, çözüm süreci her neyse o yürüyor. Bir taraftan P K K kendini feshedecek, bir taraftan Öcalan'a ev hapsinden çıkart verilecek. Bir taraftan işte Selahattin Demirtaş'ın açıklaması var. Kürtler kendisini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne entegre etmelidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti en büyük Kürt devletidir ifadesi var. Şimdi böyle bir...
Benim söylediğime değil mi? O da ortak vatan şeyini, evet.
Evet, aynı, aynısını söylüyor. Sizin anlattıklarınızın aynısı. Çünkü geçen gün bir açıklaması vardı Demirtaş'ın.
Evet, evet.
E, Bu da zaten Öcalan'ın e, o sekiz maddelik açıklamasıyla örtüşen bir açıklama zaten. O da aynı şeyi söylüyor. Öcalan da aynı şeyi söylüyor. Dolayısıyla böyle bir süreç yürüyecek. Cumhurbaşkanlığı seçimi geldi dayanıyor. Orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir, bir ciddi müdahalesi var. Ekrem İmamoğlu özelinde de bir çatışma yürüyor. Türkiye nereye gidiyor?
Şimdi Ekrem İmamoğlu e, aday olsun istemiyorlar. O ilk sorun oydu galiba. Onu onun için e, burada hukukçu arkadaşlarımız da var. E, bir altı tane, yedi tane bir dava açtılar. O konuda istedikleri gibi davaları yönlendirebiliyorlar. E, İmamoğlu önünü kesmek için bu davalardan birisiyle ceza vermeleri muhtemel. Ee, ama gönül ister ki Türkiye bu tür şeylerden kurtulabilse keşke. Hiç değilse yargıyı bir ölçüde sağlıklı kalabilse yargı. Çünkü birçok şeyi kaybettik. Kurumumuz çok bozuldu. Yargının zaten malum ama yine de yargıdan insan ümidini kesmek istemiyor. Çünkü yargı ve hukuktan ümidimizi kesince işler iyice artık içinden çıkılmaz hale alacaktır.
Yani bir yerlerde cübbesi, cübbesi, cübbesiz hakimler vardır.
Ama böyle bir böyle bir ihtimal var mı derseniz, Ben de var diyor. Ama burada C H P ön seçim derken birden erken mi girdi derseniz, o ön seçim şeyine bana göre de erken girdi sayılır. Ama İmamoğlu'nun bakıyorsunuz bodoslama Cumhurbaşkanı'na yüklenerek siyasetini sürdürüyor. E, bu da önemli bir strateji. Yani buna rağmen erkenden hamle yapan Cumhurbaşkanı'na karşı kendisini onun rakibi görerek bu şekilde siyaset uygulayan İmamoğlu'na karşı ön kesici olmak İmamoğlu'nu çok güçlendirir. Siyaseten çok büyük mağduriyet yaratır.
Mağduriyet yaratır diyor.
Hatta tutuklama vesaire gibi ağır cezalar filan gibi bir takım şeyler de dünya çapında bir kahramanlık öyküsü yaratır.
Yaratır.
Bunlar da gelip geçicidir. İmamoğlu sanki buna hazırlanmış, böyle bir stratejiyi ne olacaksa olsun gibi böyle bir stratejinin içine dalmış durumda.
Büyük bir risk alarak gidiyor.
Evet, ben bunu doğrusu yadırgamıyorum. Ama C H P'nin bu kadar erken bunda hamle yapması, iki santroforun var derken Mansur Yavaş'ı bunun dışında bırakarak İmamoğlu'yla birlikte bu işi çözmeye çalışmasını da biraz eksik bulurum. Çünkü belli ki diğer santroforun bundan haberi olmadı ya da bu planın, programın içinde yok.
Parçası değil en azından.
Parçası değil. Ben de, ben de o arada kaygımı belirtmek istedim. Hatta bir X paylaşımı yaptım. Çok sosyal medyayı kullanmıyorum ama orada şunu söyledim. Yani belli ki bunda şey kırılacak Mansur Yavaş. Ama bir risk var, kopması. Yani Mansur Yavaş'ın C H P beni yabancı görüyor, beni dışlıyor mu demesi büyük risktir. Bu seçim için.
Yani partide misafir, misafir sanatçı gibi duruyor.
Evet, risk olur. Bir nevi belki onu yatıştırmak için aklımca bir şey atmıştım. X paylaşımı yaptım. Bunda dedim ki e, İmamoğlu'na sorsalardı kamuoyu yoklamalarıyla adaylık belirlensin, İmamoğlu kabul etmeyebilirdi dedim. Bugün erkenden bir ön seçim yapılarak belirlensin dediğinizde de bunu Mansur Yavaş muhtemelen kabul etmeyecektir.
Sizin o tweetiniz televizyonlarda çok tartışıldı biliyorum.
Evet. Muhtemelen Mansur Yavaş kabul etmeyecektir. Böyle bir durumda ikisi de uzlaşamazsa, anlaşamazsa Ne olur? En iyisi biraz da kopmayı önlemek için bir centilmenlik anlaşmasıyla ikisi de gerekirse aday olabilir. Çünkü ikisi de adaylıkta kararlıysa, uzlaşamıyorlarsa yol nedir? Sağ partilerden birinden Cumhurbaşkanı adayı olması da akla gelebilir Mansur Yavaş'ın. O büyük risk teşkil eder. Çünkü seçimin kaybına da neden olabilir. Ama en kötü ihtimalle uzlaşamıyorlarsa yüz bin imzayla C H P'ye bağlılığını ifade ederek bir centilmenlik anlaşmasıyla ikisi de bir nevi yakın paralelde mücadele etmeleri zarar vermez.
Yani ikinci tura mı kalsın istiyorsunuz? Yani olay ikinci turda belirlensin.
İkinci tur, ikinci tur ne olabilir? Mansur Yavaş A K P'den ve M H P'den en çok oy alabilecek kişidir. Yani ondan başka A K P ve M H P'den oy alabilecek kişi adaylar arasında yoktur. Ve İmamoğlu da çok becerikli bir insan. Dem'den de Güneydoğu ve Doğu'dan da oy alabilecek kişidir. Ayrıca Mansur Yavaş, Orta Anadolu, milliyetçi kesim hepsinin oyunu toplayabilir. İkisi bir araya birleştiğinde ikinci turda çok da iyi götürüyorlar. Yani Mansur Yavaş da çok soğukkanlı ve temkinli götürüyor.
Soğukkanlı gidiyor, evet, evet.
O zaman altılı masanın yapamadığını iki kişi, iki lider böyle bir şeyle e, götürebilirler diye düşündüm.
Bir centilmenlik anlaşmasıyla diyorsun.
Onun için onu şey yaptım. Mansur Bey de bu belli ki okuduğuna, bunu benimsediğine göre, ben konuşmamıştım kimseyle. Sadece benim görüşüm olarak bunu ortaya koymuştum. Bunu orada e, okuduğuna göre, bu böyle bir çözüm var dediğine göre ve şimdiki gelişmelere baktığımızda da o yolda sanki Mansur Bey Cumhurbaşkanı adaylığından vazgeçmiş değil. Eğer kendisini şeylerde görürse son kerteye kadar e, anketlerde çıkar diye tahmin ediyorum.